Umutsuzluk yok. Gün gelir, gül de açar, bülbül de öter diyen şiirimizin usta kalemlerinden aynı zamanda deneme, düşünce, piyes, hikaye ve pek çok farklı türde eserler veren sevgili Sezai Karakoç'un bugün doğum günü. Kendisine nice sağlıklı, mutlu yıllar dilerim. Sezai Karakoç, 22 Ocak 1933'te Diyarbakır'da dünyaya geldi. İlk yazıları 1950'li yıllarda Büyük Doğu Dergisi'nde yayınlandı. 16 Aralık 1963'ten itibaren Yeni İstanbul Gazetesi'nde Karakoç imzasıyla Farklar başlığı altında günlük yazı yazmaya başladı. İkinci yeni akımıyla şekil ve imge yönünden benzer tarzda şiirler yazan Karakoç, kendine has üslubuyla imgeli şiirin büyük şairi oldu. Çok sayıda düşünce ve araştırma eserine imza atan Karakoç, 1960 ve 1971 yılları arasında Diriliş dergisini dönemsel sayılar halinde yayınladı ve 1976'dan itibaren gazeteye dönüştürdü. Şiir kitapları arasında Hızır'la 40 Saat, Taha'nın Kitabı, Şahtamar, Zamana Adanmış Sözler, Ayinler, Leyla ile Mecnun, Ateş Dansı ve Alın Yazısı Saati bulunmaktadır. 1950 yılında kaleme aldığı Monna Rosa isimli şiiriyle dikkati üzerine çekmiştir. Sezai Karakoç'tan sizin için Köşe isimli şiirinden bir bölüm seçtim. Sen geldin ve benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi ve üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Merhamet saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu. Bulutlar geldi, altında durduk. Konuştun, güneşi hatırlıyordum. Gariptin, yepyeni bir sesin vardı. Bu ses öyle benim, öyle yabancı. Bu ses saçlarımı ıslatan sessiz bir kardı.
Dişlerin, öpülen çocuk yüzleri, güneşe açılan küçük aynalar, sert içkiler, keskin kokular dişlerin, içinden geçilen küçük aynalar. Ve güldün, rengarenk yağmurlar yağdı. İnsanı ağlatan yağmurlar yağdı. Yaralı bir ceylan gözleri kadar sıcak, yaralı bir ceylan kalbi gibi içli bir sesin vardı. Sen geldin, benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi, üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin.